Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet dostlar, taşeron kadro şartları belli oldu mu? Taşeron işçileri kadro ne zaman verilecek? Güzel bir haber dostlar, sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki gündem çok sıcak. E, taşeron olsun, geçici işçiler olsun, mevsimlik işçiler olsun, E Y T'liler olsun, belediye şirket işçileri olsun. Şu anda gündem her zaman bunları gösteriyor. Yani bundan başka gündem yok. E, şu anda sözleşmeliler bayağı bir sıcakta. Yani bu Ekim'in sonuna kadar e, açıklanması bekleniyor. Tabii ki onun peşinden geçici ve mevsimlik işçiler var. Taşeronu Kasım ayına atmış durumdalar. E Y T'yi Aralık ayının sonuna atmış durumdalar. Bakalım sonuçlar ne olacak dostlar. Heyecanlı bekliyoruz. Tabii ki benim paylaştığım videoların altına e, bazı arkadaşlar yorum yazıyor. Bazıları umudunu kesmiş durumda. Yani çoğusu belediye şirketi işçileri. Yani kimse kusura bakmasın dostlar. Bayağı bir umutlar kesilmiş durumda. Ya kardeşim, umutlarınızı kesmenize gerek yok. Umudu zirvede tutun. Çünkü sizin kaybedecek zaten bir şeyiniz yok. E, karşı taraf, yani size vermeyen taraf düşünsün diyorum. E, onun için kendinizi motive edin. E, hemen haberimize geçelim. Taşeron sorunu Türkiye'de yıllardır çözüm beklenen konular arasında yer alıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile birlikte taşeron işçi statüsünde çalışan çok sayıdaki işçi ve taşeron kadrosu konusunda atılacak adımları yakından takip ediyor. Geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Bakanı Vedat Bilgin açıklamalarının ardından resmi gazetede taşeron kadrosu konusunda bir kararın yayınlanıp yayınlanmadığı araştırılıyor. Evet dostlar, sözleşmeliler hakkında resmi gazetede bir e, açıklamalarda bulunmuştu. Yani maddeler halinde resmi gazetede yayınlanmıştı. Tabii ki bunu da taşeron, e, taşeron konusunda e, resmi açıklama yapıldı mı? O herkes onu merak ediyordu. Bunu da tabii ki bu videoyu paylaşarak e, tabii açığa kavuştuğunu düşünüyorum. Yani sonuç olarak dostlar, e, resmi gazetede bir şey yayınlandığı yok. Yani taşeron konusunda şu anda e, şu anda hiçbir bilgi net değil. Yani hangi kurumlar aldığı hiçbir bilgi yok maalesef. E, haberimize devam edelim. Yakın zamanda taşeron işçilere kadro verilmesi konusunda açıklamalarda bulunan Bakan Bilgin konuya dair açıklamaların sürdüğünü açıklamıştı. Yeni yıl öncesinde taşeron kadro konusunda adımlar atılacağını ifade eden Bilgin, taşeron kadro şartları konusunda ise bir açıklama yapmadı. Bakan Bilgin açıklamasında taşeron işçilerin kamuda kadrolu işçi haline gelmesi konusunda geçtiğimiz yıllarda hükümetimiz önemli bir reforma imza attı. Yaklaşık bir milyon işçiye kadro verildi. O zamanlarda doksan bin işçi bu fırsattan istifade edilmedi. Parantez içinde dostlar, dört yüz elli bin beş yüz bine yakın e, kişiye kadro verilmedi. Yani bir milyon diyorlar ama dört yüz elli beş yüz bine yakın e, belediye şirket işçileri adında lanet olası bir e, iş var. Yani bir sıkıntı var. İnşallah bunu e, düzeltirler ya da iyileştirirler. Yani belediye şirket işçilerini e, kadro vermiş gibi anlatıyorlar ama hepsine sorarsanız sorun kimse memnun değil. Devam ediyoruz. Onların problemlerini Kasım ayında ya da daha erken çözmüş olacağız. Şu anda geçici işçiler sorunu var. doksan bin işçinin kadroya alınması için çalışmalarımız sürüyor ifadelerini kullanırken bu açıklama sonrasında taşeronun kadro konusunda en geç Kasım ayında çözüme kavuşturulması bekleniyor. Evet dostlar, yani şu anda sıcak konu sözleşmeler ve mevsimlik ve geçici işçiler dostlar. Bakalım geçici ve mevsimlik işçilerde ne olacak? Çünkü çoğu arkadaş bekliyor. Çaykur, Orman Genel Müdürlüğü, Şeker Fabrikaları, e, Milli Eğitim Bakanlığı, bunlarda çalışan mevsimlik ve geçici işçiler var. Tabii ki bakanın en son açıkladığı geçici işçiler ayrı, mevsimlik işçiler ayrı ama Orman Bakanlığı mevsimlik işçi olarak geçiyor. Yani dokuz ay yirmi dokuz gün çalışıyor ama mevsimlik işçi, yani bunların sorunu ne olacak? Kadro alabilecekler mi? Ya da sıkıntılı bir seçenek var dostlar. Yani kuruma bırakıp on iki aya kadar çalıştırmabilme e, özelliği mi gelecek? Yani o çok büyük bir sıkıntı. Yani kadro değil de gene kurumun e, sana ihtiyacı varsa seni çalıştıracak. Böyle bir e, problem de var geçici, geçici ve mevsimlik işçilerde. İnşallah öyle bir hataya düşmezler. Hemen haberimize devam edelim. Türkiye'de taşeron işçi statüsünde çalışan çok sayıda vatandaş bulunurken doksan bin taşeron işçinin kadroya geçirilmesinin tüm işçilerin sorununa çözüm getirmesi beklenmiyor. doksan bin kadronun nasıl değerlendirileceğine dair açıklamanın da bu süreçte Bakan Bilgin tarafından yapılması bekleniyor. Evet dostlar, yani her şey Kasım, Aralık ve Ekim aylarında netlik kazanacağı burada kesinleşiyor. Dediğim gibi dostlar, sözleşmeliler ve mevsimlik ve geçici işçiler e, önümüzdeki ayın sonu, diğer taşeron konusu Kasım ayı, E Y T'liler falan Aralık ayında e, netlik kazanacaktır. İnşallah herkesin Allah gönlüne göre verir inşallah. Tabii ki bizim e, burada seslenişimiz, burada haykırmamız inşallah bir yerlere gidiyordur. İnşallah hak ettiğimiz kadroları alırız dostlar. Bu videonun da sonuna geldik. E, bu videoyu beğenmişsiniz dostlar. Lütfen kanala abone olup e, videolarıma yorum yazmayı unutmayın. Hangi şirketlerde çalışıyorsanız, pardon, hangi kurumlarda çalışıyorsanız lütfen kurum isimlerini yazarak hangi sıkıntıları olduğunu bize bildirebilirsiniz dostlar. Biz de sizin e, yazdığınız yazıları e, tabii ki buradan seslendirmeye devam edeceğiz. Bu videonun da sonuna geldik dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.